Değerli Hazirun, futbol takımımız sene başında koyduğumuz hedeflerden milim şaşmadan yoluna devam ediyor. Özellikle Avrupa'da yakalamak istediğimiz bir başarı var ve bunun peşinden koşuyoruz. Bunun için önemli bir adım olan Ajax maçında takımımız galip gelerek hepimizi gururlandırdı. Bu başarının devam edeceğine ve bizi daha ileriye götüreceğine de yürekten inanıyorum. Ligdeki son maçımızdaki sonucu bir iş kazası olarak görüyorum. Takımımız puan farkıyla liderliğini devam ettiriyor. Hem ligde hem kupada hem de Avrupa'da yolumuza sonuna kadar inanarak devam edeceğiz. Değerli Hazirun, bildiğiniz üzere Türkiye Futbol Federasyonu'nun bahis soruşturması ile ilgili olarak iki futbolcumuz Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Kulübümüz süreci dikkatli bir şekilde takip ediyor. Türk futbolunun tertemiz olması için gerekli bütün faaliyetleri de destekliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus, sapla samanın birbirinden ayrılmasıdır arkadaşlar. Bahis oynayan futbolcuların cezalandırması tabii ki gerekir. Ama seneler önce bahis oynamış bir futbolcunun bir hafta evvel oynayanla aynı kefeye konmaması gerektiğini de düşünüyorum. Bu genç insanların kişilik haklarına ve Türk futbolunun marka değerine zarar vermeden bu konunun sonuca ulaştırılması gerektiğini de düşünüyorum. Çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Yaşadığımız süreçte bildiğiniz gibi üst seviyede bir hakemimiz hakkında çıkan haberler kamuoyu tarafından yanlış anlaşılmış ve bir linçe sebep olmuştur. Demek ki bu şekilde açıklamalara gidildiği zaman önceden incelenmesi, irdelenmesi, faaliyetlerin neye mal olduğunu, nasıl bir faaliyet içinde olduğunu önceden tespit etmek lazım. Burada işaret etmek istediğim şey de o, tamamen odur. Çünkü bu bahis konusunun nereye gittiği, nasıl olduğu çok farklı pencerelerden bakıldığı zaman farklı neticeler veriyor.
Onun için tümünü bir potaya koyup bu potada haklı haksız kararların alınması, bu potanın içinde gencecik insanların geleceklerinin tahrip edilmesine de karşıyım. Evet, ceza almaları disiplin yönetmeliği gereğidir. Hiç kuşku yok. Ama işin içinde derecelendirme yapılması lazım. Bu yapılmadan açıklanan şeyler sadece o genç insanların geleceğine değil, Türk futboluna da zarar vermektedir.